Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, elektrik konusunda, yani fizik iki konusunda Gauss yasasını işleyeceğiz. E, umarım bunu daha önce anlatmamışımdır. Bir inceledim, şöyle bulamadım bir şey. Ama anlatmadığımı ümit ediyorum. Tam emin değilim yine de. Şimdi e, bu konuyu inceleyeceğiz. Gauss yasasını elektrik alan için, daha doğrusu elektrik akıyla alakalı bu Gauss yasası. Bunu inceleyeceğiz de ve videoya başladığım gibi şurada köpek havlamaya başladı. Zaten susmuyor bütün gece. Neyse, şu videoya bakalım. Şimdi bak. Önce şunu tanımlamamız gerekiyor. Bunu tabii ki Coulomb kuvvetini, elektriksel kuvvetleri ve e, elektrik alanı bilerek buraya geldiğinizi düşünüyorum. Çünkü önce elektrik alanla Coulomb kuvvetini bilmeniz gerekiyor. Şimdi onu öğrenip buraya geleceksiniz. Onun hakkında video olması lazım. Yoksa da çekerim ben ilerleyen zamanlarda. Şimdi neyse. Onu da sıraya koyarım. Şöyle şimdi şöyle bir şey düşüneceğiz. Ee, bir elektrik alanımız olsun. Böyle bir alan. Şunu da şu az büyüteyim. Şöyle bir alan olsun. Bunlar elektrik alan çizgileri. Temsili. Gerçek değil, böyle bir şey yok. Biz böyle temsil ediyoruz. Elektrik alan çizgileri. Şimdi bu elektrik alan içine bir, bir şey sokacağız. Bir cisim sokacağız. İşte ne olabilir? En basit örnek, en basit örnek bir levha, bir plaka koyuyoruz. Tamam mı? Ki bu plaka da şöyle koyuyoruz, bu plaka tam düz olacak şekilde. Yani plakanın şöyle durmasını istiyoruz. Tamam mı? Hani üç boyutlu aslında tam böyle duruyor plaka. Ama kağıtta üç boyutlu çizemediğim için şöyle göstereceğim. Şöyle bir plaka. Bak bu plaka dediğim gibi böyle duruyor. Tam dik yani. Neye dik oluyor? İşte Z yönüne dik oluyor. Tamam mı? Bak şimdi. Bu plaka üzerine kaç tane elektrik alan çizgisi gelmiş? bir, iki, üç tane elektrik alan çizgisi geçiyor bu plakanın üstünden. Tıpkı bunu aydınlanma şiddeti gibi de düşün. Zaten aynı yerden. Hani ışık akısıyla elektrik akı aynı şey zaten. Elektrik akı, elektrik alanı alan, ışık akısı, ışık kuvveti. Aydınlanma şiddeti alan. Aynı şeyler. Şöyle hesaplıyoruz. Bak burada bir şöyle bir tanım yapıyoruz. Işı, elektrik akısı. Fi ile gösteriyoruz. Şöyle E koyuyoruz. Elektrik akısı. Buraya gelen elektrik alan. Elektrik alan. Büyüklük olarak yazıyorum şu an, vektörel değil. Çarpı plakanın, bu levhanın alanı. Levhanın alanı. İşte böyle bir şey yapıyoruz. Böyle bir tanım. O elektrik alanla geçtiği mek düzlemi çarpıyoruz ve geçen akıyı buluyoruz.
Böyle bir tanım. Peki. Şimdi devam edelim yolumuza. Ee, bu basit bir örnek gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci tanım. İkinci tanım. Ne, ne olabilir? Şöyle bir düşünün. Ee, şimdi böyle düz bir plaka koymuştuk. Benim aklıma şu geliyor. O zaman e, yamuk elektrik alan olsun. Yani az şöyle bir elektrik alan oluşmuş düşünelim. Böyle yamuk. Yine paralel. Ben güzel çizemiyorum ama bunlar birbirine paralel çizgiler. Siz öyle hayal edin. Tamam mı? Elektrik alan bu sefer böyle oluşmuş. Böyle iki yük koymuşum. Birini buraya, birini oraya koymuşum. Ve aynı plakayı koyuyorum. Aynı plakayı koyuyorum. Bu sefer elektrik akı ne olacak acaba? Plakanın alanı yine A. Bir şey değişmedi. Elektrik alan, ya pardon, elektrik akı şimdi şöyle tanımlanıyor. Elektrik akı dediğimiz şey yine bak değişen bir şey yok. E çarpı A. Ama şimdi bu sefer e, büyüklüğü böyle olmuyor. Vektörel bir çarp, çarpım yapmamız gerekiyor. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi ben şurayı büyütmüşüm gibi hayal edin. Burayı almışım. Şu e, plakanın bir bölümü olsun. Tamam, plaka değil. Plakadan bir parçayı inceliyormuşum gibi düşünün. Şu da elektrik alan çizgim. Bu da elektrik alan çizgim. Şimdi bakın şöyle bir şey tanımlıyoruz. Bir normal. Yüzeye bir normal çiziyoruz. Normal çizgisi nedir? Tam dik bir çizgidir. Bu yüzeye dik arkadaşlar. Tamam mı? Bu normal n vektörüyle gösterilir. Şu şekilde n birim vektörüyle gösterilir. Aradaki açıya da elektrik alanla yaptığı açıya teta diyoruz. İşte bu normal, yani şimdi, şimdi şöyle bir şey düşünmenizi isteyeceğim. Burayı anlayabilmeniz adına. Bu örneğe döneceğiz. Hemen şöyle bir şeye bakalım. Hemen şöyle bir şeye bakalım. Elektrik alan çizgileri böyle olsun. O örneği unutmayın. Hemen onunla bağdaştıracağım şimdi bak. Elektrik alan çizgileri bunlar. E. Levhayı yine böyle koyduk. Bu sefer tam üç boyutlu çizeyim. Şu levha. Karışıklık olmasın diye çiziyorum böyle. Bu o plakamız, metal plakamız, levhamız. Şimdi bu levha, bak bu levha, bu elektrik alan. Elektrik alan böyle. Elektrik alan böyle gidiyor bak. Bir buradan geçiyor, buradan geçiyor, uzaktan geçiyor, tamam mı? Levhaya elektrik alan ne kadar düşer? Hiç. Şimdi sadece elimizde bir lazer olsun. Bir tane lazer.
Kağıdı alalım ya da bir fener olsun ama fener tam düz ışık yollasın. Böyle yaylımlı değil de düz ışık yollasın. Kağıdı alalım. Kağıt e, şu varmış. Şöyle bir kağıdı alalım. Feneri tutalım. Fener tam böyle düz ışınlar yollasın. Bir ışık buradan, bir ışık buradan, bir ışık buradan. Biz o kağıtta yazılanları okuyamayız arkadaşlar. Niye? Çünkü üstüne ışık düşmüyor, aydınlanmıyor. İşte şimdi böyle de elektrik akısı, daha doğrusu okuyabiliriz yine de akı yoktur. Üstüne düşen akı yoktur. Burada da levha üzerine düşen bir elektrik akısı yoktur. Çünkü üstüne ışın geçmiyor ki. Adama, adamın yüzeye, yani o e, işlem yaptığımız yüzey üzerine çizgi gelmiyor. Elektrik alan gelmiyor. E, elektrik alan üstüne gelmiyorsa nasıl elektrik akısı oluşsun? Gelmiyor ki çizgi. Böyle bir mantığı var. Burada şurayla bağdaştıracağımız yer şu. Bakın burada eğer normali çizersek, normal budur değil mi? N. Normalle elektrik alan çizgileri arasındaki açı ne kadardır? Bakın doksan derece. Heh, şimdi şuna bakacağız. Şimdi bak doksansa, doksansa hatta bu normalle, yani şu elektrik alanla normal arasındaki, yani aslında şu açıdan bahsediyorum. doksan olunca elektrik alan düşmüyor. Yani elektrik akı düşmüyor. Elektrik akı bu durum için sıfır mesela. Üstüne elektrik alan düşmüyor. O zaman şunu diyeceğiz. doksanda sıfır olmuş. Bu bize bir çağrışım yapıyor. Ne yapıyor? E o zaman şimdi bak a, a, elimizde açı var. Elimizde açı var. Açı doksan iken sıfırmış. E o zaman bu açının sinüsüyle mi kosinüsüyle mi orantılıdır? Sinüs doksan birdir. Kosinüs doksan sıfırdır. Heh, oldu. Demek ki neymiş? Bu elektrik akı aradaki açının kosinüsüyle orantılıymış. Böyle formülümüzü türetiyoruz. Tamam, olay bu. Bak mesela burada kosinüsü, işte burası otuz derece olsun. Kosinüsü ne oluyor? Kök üç bölü iki oluyor. Kök üç bölü iki ile çarpacağız. Burada kos doksan. Şimdi ve sıfır ile çarpıyoruz. Çünkü kosinüs doksan sıfır. Burada, burada normali çizelim arkadaşlar. Bak normal bu. Normal bu. Böyle normal. N. E normalle elektrik alan çizgileri aynı yönde. Demek ki aralarındaki açı kaç? sıfır derece. Kosinüs sıfır kaç? bir. O zaman kosinüs sıfır yerine biri koyup E çarpı A'yı elde ediyoruz. Tamam mı? Bu denklemimizin elde edilişi bu şekildeydi. Şimdi geldik başka bir duruma. Bak bunların hepsi düzgündü. Gayet güzel, hoş, böyle düzgün düzgün elektrik alanlar. Levhamız da düzgün üstüne üstlük. Şimdi, şimdi, şimdi rahat durmuyoruz yine. İşte rahat dursaydık birçok şeyi yapamazdık değil mi? Kendimizi her zaman zora sokmalıyız. Daha zoruna bakmalıyız. Daha zoruna bakalım. Yamuk bir, böyle bir levha aldım. Böyle yamuk yumuk bir levha aldım. Üstüne üstlük daha da cıvıtıyorum. Elektrik alanı da düzgün almıyorum. Elektrik alan hop Böyle gitsin. Var mı? Ve elektrik alan böyle gitsin. Hop. Böyle saçma sapan ilerlesin. Bu elektrik alan çizgileri bunlar. Şimdi iyi de ne yapacağım? Ee, korkmamıza hiç gerek yok. Çünkü e, biz şuna eğilimliyiz. Bilmediğimiz şeyleri bildiğimiz yollardan çözme. Mesela e, kuantum mekaniksel bir olayı nasıl yorumlarız? İşte o hareketi, o durumu gündelik hayatta alışık olduğumuz bir şeye benzetiriz. En basit örnek nedir? Kedi deneyi değil mi? Schrödinger'in kedisi. Karmaşık süperpozisyon olayını çok basit. Kediyi koyduk, zehir koyduk, kutuya koyduk bilmem ne. Bununla açıklıyoruz. Böyle var ol, karmaşık bir şeyi, daha doğrusu alışık olmadığımız bir şeyi gündelik hayatla açıklama. Şimdi burada da aynısı geçerli. Alışık olmadığımız bir şeyi bildiğimiz şeyle açıklayacağız. Bildiğimiz şey ne? Aha da bunlar. Bunları biliyoruz. Bak. Bir eğer levha üzerine, şöyle düz bir levha üzerine ne yönde elektrik alan gelirse gelsin, ister düz gelsin, ister böyle gelsin, ister böyle gelsin. Hesaplamayı biliyoruz bak, formülünü çıkarttık, bir sıkıntı yok. Ee, o zaman bak bu yamuk yumuk bir elektrik alan ya. Elektrik alan çizgilerinin nasıl geldiği hiç önemli değil. Biz şunu alacağız. Levha üzerinde, levha üzerinde böyle küçük küçük alanlar alacağız bak. Böyle böyle alanlar. Böyle minik minik. Bunlar böyle düz. Böyle küçük düz bir alan alacağız. Alanlara böleceğiz. Olay bu. Yapmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi bu alanları büyüttüğümüzde, şöyle bir büyüteçle baktığımızda bu yine böyle bir şeye benzeyecek. Ve bu alışık olduğumuz bir durum. Bunun denklemini türettik. Bu bildiğimiz bir durum. Bir sıkıntı yok. Şimdi o zaman e, tabi burada yönler önemli. Çünkü elektrik alan da düzgün değil. O zaman vektörel bir çarpımdan söz edeceğiz. Ve şimdi bak olaya bak şimdi. Şimdi işleme geçiyorum. Elektrik alan, pardon elektrik akı, hep karıştırıyorum ben bu ikisini. Elektrik akı dediğimiz şey tabi yaklaşık olarak yaklaşık olarak nedir? O yöndeki o yöndeki elektrik alandır. O yöndeki elektrik alan. İşte bu hangi yön olsun? İşte ne diyelim? Bir, bir, birden başlayalım. Bir numaralı elektrik alan, yani ilk bir numaralı levhaya bakıyoruz. Çarpı delta şeklinde göstereceğiz. A bir, bir alan, birinci alan. Ki alan da burada vektörel. Artı, şimdi bir sürü levha var. Bu levhaları topluyoruz şimdi. E iki çarpı delta A iki. Böyle böyle toplayacağız değil mi? Artı nokta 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 nokta. Alan niye e, şey e, alan niye delta yazdık? Çünkü bu alanları değiştirebiliyoruz. İster böyle büyük büyük alanlara bölerim bu levhayı, ister böyle çok küçük küçük alanlara bölerim. Bu değişebilen bir şey. Değişebilen bir şey olduğundan da delta ile değişim manasına gelen delta ile gösteriyoruz. Şimdi bunu bir toplam cinsinden yazayım ben. Böyle hoşuma gitmedi. Nasıl bir toplama alabilirim? Bir i üzerinden toplama alabilirim. I üzerinden. Tabii şöyle yapacağız bir dakika. I birden başlayacak. Çünkü en az bir levhaya bölebiliriz. Ne kadar? Kaç tane istiyorsak şöyle n yazalım. Kaç tane levha istiyorsak. E I çarpı delta A I. Ama beni bu da kesmez. Ben e, şey istiyorum. Tam kesin bir ölçüm istiyorum. Ben ne yapayım böyle bir ölçümü? Bana kesin sonuçlar lazım kullanmam için. O zaman şimdi bir düşünün, burayı nasıl kesin yapabilirim? Ben şöyle düşünüyorum. Ne kadar çok levham var yamuk yumuk. Ne kadar küçük düz düz levhalara bölersem o kadar kesin bir sonuç elde ederim. O yüzden de limit durumunu almak durumunda kalıyoruz. Yani bunu hop getiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Elektrik akısı eşittir limit durumunda delta A I sıfıra gider. Hiç güzel olmadı o. Sıfıra giderken. Yani alanları sıfıra götürüyorum. Çok küçük alanlar alıyorum. Çok küçük küçük bir sürü alana bölüyorum. Çok kesin ölçüm yapabilmek için. Toplam i birden n'e kadar E I çarpı delta A I. Ki e, biz biliyoruz limit durumunda e, toplam sembolü ne olur? İntegral olur. O yüzden de şimdi yeni formül. Elektrik akı eşittir. Bu tabi artık şey bir şey, yani kesin böyle her şey için geçerli. Az öncekiler o az önce saydığımız durumlar için geçerliydi. Bu her şeyde geçerli. İntegral E elektrik alan vektörel tabii ki çarpı D D A. Niye D A? Çünkü limit durum. Diferansiyel ifade. Çok küçük durum. Bu yeni formül. Burada pardon şey ha, şöyle diyeyim, vektörlerin skaler çarpımı olduğu için e, vektörlerin skaler çarpımını biz ne olarak biliyoruz? İki vektörün skaler çarpımı birinci çarpı ikinci çarpı araslarındaki açının kosinüsü olarak biliyoruz ya. He, bunun şimdi vektörel çarpımı da E çarpı A çarpı kosinüs teta, aralarındaki açının kosinüsü şeklinde gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Bak her şey birbirine uyuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi e, bu tabii ki şey durum, hani nasıl diyeyim, elektrik akıyı Biz aslında tanımladık. Şimdi Gauss yasasına geçelim. Bak daha yeni Gauss yasasına geçiyoruz. Başlık atalım. Gauss yasası. Biz Gauss'u nereden tanıyoruz? Ee, ilkokulda şu şeyi buluyor. N çarpı n artı bir bölü iki formülünü türetiyor. İşte elektrik ve manyetizma alanında çok büyük çalışmaları var. Mesela bu Gauss yasası gibi. Ee, özellikle mesela Maxwell denklemlerinde de karşımıza çıkıyor bu Gauss yasası. Ee, onun dışında matematikte çok önemli şeyler yapıyor. Bunlardan biri de yani topoloji alanında büyük çalışmaları var ve bunu fiziğe de yansıtıyor. Yani katı cisimler. Şimdi bunu fiziğe de yansıtıyor. Diyor ki Gauss, bak şimdi bak. Elektrik alan tamam. Güzel dursun. Elektrik alan bir dursun. Bunlar elektrik alan çizgileri. Tabi bunlar ben ok çizmedim de az önce sağa doğru hepsi. Tamam. Diyor ki levha koyuyoruz biz. Levha koymayalım artık diyor. Ne koyalım? İçine hop ben top koyacağım. Şöyle maviyle yapalım yine onu da. İçine şöyle bir şey koymuş. Ama bu e, tam düz olsun hadi ya. Şöyle hani simetrik bir cisim gibi düşünün. Ben çizemiyorum da. Ha, onun şeyi yok mu ya şurada? Heh tamam. Hop bir tane bundan koymuş. Tamam mı? Şimdi Gauss bunu koyuyor ve bunun akısını istiyor. Bunun üstüne düşen akıyı merak ediyor adam. Ha, tamam. Bunun üstüne düşen akıyı biz nasıl bulacağız? Aslında o kadar zor değil. İşte tek yapmamız gereken her bir küçük alan için normalleri çizmek olacak. Yani mesela şurayı inceliyorsak buranın normali budur. Şu aşağıyı inceliyorsak buranın normali böyledir. Bu yeşiller normal çizgileri. Bu tepeyi inceliyorsak buranın normali böyledir. Sonra bu en çıkışı inceliyorsak buranın normali böyledir. Tamam mı? İncele yapmamız gereken şey bu normalleri incelemek. Ayarlayamadım. Heh, tamam. Tamam, böyle bir şey yapmalıyız. Ve e, aslında hiçbir şey değişmeyecek. Denklem aynı kalacak. Sadece, sadece şu değişecek. Kontür integral dediğimiz şeyi kullanacağız. E çarpı D A. Formül değişmiyor. Yine elektrik akı bu. Sadece kontür integral kullanıyoruz. Neden? Çünkü kapalı yüzey. Kapalı yüzeylerde kontür integral kullanılır. Tek değişen şey bu. Ama şimdi şunu da göreceğiz. Bak. Şimdi anlatacağım şeyi en e, güzel bir galiba küre, e, pardon küp örneğinde anlatabilirim. Şimdi şöyle şöyle elektrik alan çizgilerimiz olsun. Böyle güzel oluyor da çok uğraştıracak.
Ee, ya bir tane daha çizelim yeter herhalde. Heh, şimdi bir tane de şuradan küp oluşturalım şöyle. Ma niye olmadı? Seçtim. Heh. Şöyle bir e, küp olsun. Tabii bitirebilirsem anlatacağım. Şöyle. Şöyle ve bir tane daha hadi. Heh. Tamam. Bir tane daha lazımmış. Heh. Böyle bir küp var. Tamam mı? Bu kübün tabii elektrik alan çizgileri var burada. Bu şunu seçeceğiz. Bu kübün elektrik akısını merak ediyorum ben üstüne düşen. Şimdi bak şimdi bak olaya bak. Ne, ne yap ne, nasıl yaklaşırsınız buna? Küp zaten bir yüzey değil mi? Bir plaka. Ama yani altı farklı plakanın birleşimi. O zaman ben altı farklı parçaya ayırıp bakayım buna. Şimdi bak. Şu üst plaka için. Üst plaka için. Üst plakanın normali ne? Böyle yukarı doğru değil mi? Evet. Peki plakanın normali ile elektrik alan çizgileri arasında kalan açı ne kadar? Bak doksan derece. O zaman formülü kullanıyorum. O zaman formülü kullanıyorum. E A çarpı cos theta. He. O zaman aralarındaki açı doksan derece ise cos doksan sıfır. Demek ki bu yüzeyden hiç elektrik alan geçmiyor. Elektrik alan çizgisi geçmiyor. Akı sıfır. O zaman madem akı sıfır, şu e, tabanından da geçen sıfır. Çünkü onun da normal normalini çekersek onun da aradaki açı böyle doksan derece olacak. Çok güzel. Peki şöyle yüzeye dik ve yüzeyden böyle arkaya giden şeyler çizsek onlara da doksan, yani e, nasıl anlatayım bunu, böyle bir şey de yok ki. Şuradan bakalım şimdi buna. Bu küp dikdörtgen prizma gibi düşünün bunu. Ee, şimdi elektrik alan böyle. Elektrik alan böyle geliyor. Tamam mı? Bak yukarı doğru normal çizdiğimde elektrik alanla normal arasındaki açı doksan derece. Şimdi bu geliyor ya. Elektrik alan çizgileri geliyor. Size doğru ben eğer normal çizersem bak elektrik alan çizgileri bu yönde. Normal şey no, evet normal vektörü bu yönde. O zaman aralarındaki açı yine doksan derece oluyor. Tamam mı? Ee, Böyle mantık yürütüyoruz ve o zaman şu, yani şunla şu arka yüzde de hiç elektrik akısı oluşmayacaktır. Çünkü yine doksan derece. Ama heh, gelelim. Giriş ve çıkışa bak. Normali çektiğimde aradaki açı kaç? sıfır derece. Elektrik alanla aynı yönde. Demek ki burada elektrik akısı var. Peki. Şimdi şurası, şu yüzey bir, bu yüzey iki olsun. Yani kürenin bu tarafı bir, bu tarafı iki olsun. Şimdi iki tane elektrik akı hesaplayacağım. Elek-, elektrik akı bir, elektrik akı iki şeklinde. E. Bu bir küp. Tüm yüzleri aynı. Ve elektrik alan da aynı. E çarpı A. Değil mi? Tamam. E, küpün elektrik alanı aynı. Küpün her yüzünde yüzey de aynı. Alan da aynı. E çarpı A. E. Ama biri elektrik alan bu, bu yönde, biri bu yönde. Yani iki dediğimiz, elektrik alan iki dediğimiz şeye eksi demek zorundayız. O zaman elektrik alan bir ve elektrik alan ikinin bileşkesi ne olacak? E, sıfır olacak. Tamam. Şimdi bunu da şöyle yorumlayacağız. E, şimdi şu, bu vardı ya. Elektrik alan girdi, çıktı. Bu. Olay bu. Girdi, çıktı. O yüzden hangi yüzeyi alırsanız alın. Mesela şunun için konuşalım. Bu silindir. Girdi, çıktı. Tamam. Hangi yüzeyi alırsanız alın. Girecek ve çıkacak. O yüzden de üstündeki elektrik akı, net elektrik akı sıfır olacak. Heh. Şimdi Gauss, burayı anladınız. Gauss bunun da ötesine gidiyor. Ne yapıyor biliyor musunuz Gauss? Tamam diyor. Yani şimdi dışarıda bir elektrik alanı oluştuğunda giriş ve çıkış olduğundan sıfır. Bunu Gauss hatta manyetik alan içinde yapıyor ve yine sıfırı buluyor. Şimdi sıfırdır diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ee, ben peki şunu merak ediyorum. Neyi? Neyi merak ediyormuş? Şunu. Bir yine küre alıyor. Bu kürenin durmuyor rahat, ortasına bir Q yükü koyuyor. Şimdi bu Q yükü etrafında bir elektrik alan oluşturacak dışa doğru. Ve bu elektrik alan girdiği gibi çıkmayacak. Girdiği gibi çıkmayacak. Kürenin içinde kalacak. Yüklü bir küre. Kürenin içindeki elektrik alan. Heh diyor, bu kürenin yüzeyindeki elektrik alan nedir? Ha bak şimdi. Peki biz bunu nasıl hesaplayacağız? Şöyle hesaplayacağız.
Elektrik alan çizgileri ne yönde? Etrafa. Ya bu artı Q yükü. Eğer artı Q ise neyi biliyoruz? Elektrik alan çizgileri dışa doğru. Eksi ise içe doğru elektrik alan çizgileri içe doğru geliyor. Ha bu artı Q yükü olduğundan elektrik alan çizgileri böyle böyle dışa doğru gidecek. Tamam. Ve şimdi şunu da biliyoruz. Bu bir küre. Küre ise o zaman tüm uzaklıklar eşit. R. Ben bunu böyle çiziyorum da bu küre yani üç boyutlu bir top. Her bir bu vektör R olacak değil mi? Bir değişen bir şey yok. Peki normaller ne yöne? Hep dik. Küreyi biliyoruz. Böyle ne zaman bir şey çeksek o dik olur. Kürenin özelliği budur. Ee, limit durumunda. İşte şimdi böyle bir olay var. Böyle bir şey. Tamam, yorumunu yaptık. Buradan sonra biraz eski formülleri hatırlamamız gerekiyor. Gauss diyor ki yine tamam aynı formülü kullanayım. Aynı formülden gidelim. Ee, topolojik kontür integral E, yani bunlar vektörel çarpı D A bir hesaplayayım diyor. Neydi olay? İntegral E çarpı D A çarpı cos theta. Peki cos theta nedir? Bak aralarındaki açı sıfır derece. O zaman cos sıfır bir. Tamam. birdir. O zaman burası ne oldu? Elektrik akı. Şöyle elektrik akı diye gösterelim. Elektrik akı integral E çarpı D A oldu. Yani A alana göre elektrik alanın integrali. Ha. Peki elektrik alanın formülü neydi? Hatırlayalım bir. Elektrik alan dediğimiz şey K çarpı Q bölü R kare. Böyle değil miydi elektrik alan? Evet, böyleydi. E peki bunun içinde alan var mı? Yok. Uzaklık var, yük var, sabit var. Alan yok dolayısıyla. E alana bağlı değil bu. Alana bağlı değilse bu bir sabittir. Bu bir sabittir. Dışarı çıkabilir. Türev ve integralin dışına sabitler çıkabilir. Ha, o zaman elektrik akı sabit dışarı çıktı. Elektrik alan integral A. D A pardon. Bak ne kadar kolaylaştı işimiz. Kontür integral hesabından kurtulduk. Bu kontür integral de şu demektir. Küçük küçük alanların tamamını topla. Minik minik alanların hepsini topla. Nedir? Küçük küçük alanları toplarsanız büyük alanı elde etmez misiniz? Evet. Burası A'dır. Ve bu denklem yine E çarpı A'ya çıkar. Bak her şey birbiriyle bağlantılı. Peki.
Şimdi burada bunları yerine koyacağız. Elektrik akı dediğimiz şey. Şimdi elektrik alan neydi? K, Q bölü R kare. Çarpı alan dediğimiz şey nedir? Alan dediğimiz şey e, kürenin alanı, yüzey alanı. Kürenin yüzey alanını biz biliyoruz. Aman bir yanlış olmasın. Ha. dört pi r kare. Kürenin yüzey alanı dört pi r karedir. Bak bak olaya bak nasıl da çıkıyor. E biz şunu da bilmiyor muyuz? K dediğimiz şey bir bölü dört pi epsilon sıfırdır. bir bölü dört pi epsilon sıfır. Epsilon sıfır da boşluğun dielektrik geçirgenliğidir. Q bölü R kare çarpı dört pi r kare. Bak nasıl denk geldi. dört pi'ler gitti. R kareler gitti. Demek ki şimdi Q ya da Q iç diyeceğiz. Çünkü içerideki yükten bahsediyoruz. Elektrik akı dediğimiz şey içerideki yük Q iç bölü epsilon sıfırmış ki biz buna Gauss yasası diyoruz. İşte bu şekilde Gauss yasasını da bulmuş olduk. Ve videomuzun da burada sonuna geldik. Ne yaptık? Önce düzgün bir elektrik alan içinde düzgün, düz duran bir levhayı inceledik. Elektrik akısını inceledik. Sonra yamuk elektrik alanı içinde bir akıyı inceledik. Sonra e, tamamen yamuk bir levha ve tamamen yamuk bir elektrik alan içinde akıyı inceledik. Sonra e, katı bir cismin dışındaki elektrik alanın akısını inceledik. Son, en sonunda da e, katı bir cismin içindeki elektrik akısını inceledik ve Gauss yasasını ispat etmiş olduk. Tamam mı arkadaşlar? Bu da e, böyle bir sorumuzdu. Ay sorumuz diyorum, böyle bir konumuzdu. E, güzel bir konu. Elektriğin ya, üçüncü, evet, elektrik ve manyetizma derslerinin fizik ikinin üçüncü dersidir. Dediğim gibi bunu e, Coulomb kuvvetini ve elektrik alanı bili-, bilerek izlemeniz gerekiyordu. E, kanalda videoları yoksa da çekeceğim ve bir sıraya koyacağım. O zamana kadar e, kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.